Merhaba sevgili takipçilerim. Umarım iyisinizdir. Her nerede yaşıyorsanız, nefes alıyorsanız, her nerede kalbiniz atıyorsa orada mutlu, sağlıklı, huzurlu, bolluk, bereket dolu günler, saatler geçirmenizi diliyorum efendim. Evet, Boğa Burcu iki bin yirmi beş yılında bakalım neler yaşayacak. Koç burcuyla başladık. Boğa burcu'ya devam ediyoruz. Bunları böyle tek tek video yapıyorum arkadaşlar. Sizler de güzellikleri alın. Doğru zamanları, tarihleri not edin. Ve iki bin yirmi beş yılında nelerde zorluk çekeceğinizi şimdiden bir takvim ayarlayın hatta kendinize ve e, bu konuda yardımcı olca-, olacağımı söyleyebilirim. Sabahlara kadar sizin için arkadaşlar gerçekten de çalıştım ve, e, bu bilgilerle, astrolojik bilgilerle sizlerin karşısına geçtim. Ve, e, diyorum ki iki bin yirmi beş yılı sağlık, mutluluk, huzur getirsin efendim hepimize, bütün burçlara öncelikle. Ülkemizi birazcık zorlu günler bekliyor iki bin yirmi beşte. E, savaş enerjisi yüksek ama söylemek istemiyorum. Dilim varmıyor. O yüzden böyle, böyle ben kötü şeyler söylemiyorum. Maçları bile biliyorum, Türkiye maçlarını. Hatta geçen gün dedim Karadağ maçında yenilecek dedim ama söylemek istemedim. Sadece üst olur dedim ama Türkiye kazanır demek istemiyorum dedim. Bana etrafımdakiler saçma ama Türkiye kazanır tabii ki falan de falan dediler. E, böyle hissediyorum. Tahminlerim doğru çıkıyor ama dediğim gibi hep memleketim, güzel ülkem kazansın, e, diye böyle pozitif enerjiler yolluyorum. Güzellikler yolluyorum. Bütün, e, dünyada bizler Türk milleti olarak gerçekten birlik beraberlik içinde olalım. Bizi kimse, e, yıkmasın. Evet, ve bu anlamda bir enerji yollamayı tercih ediyorum. E, bilsem de maçları hep Türkiye kazanacak diyeceğim. Evet, yine bir şey olsa yine Türkiye kazanacak demeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunu da buradan söylemek isterim. Evet, Boğa burcuyla devam ediyoruz. iki bin yirmi beşte bakalım Boğa burcu neler yaşayacak. Şimdi efendim Satürn bizi yine sopasıyla <laughs> dövüyor. Evet, yine Satürn devrede. Satürn'e bakmadan sizin hayatınıza yorumlamak doğru değil. Haritanızı yorumlamak doğru değil. Satürn Mart iki bin yirmi dörtten Haziran iki bin yirmi beşe kadar Balık burcunda seyahat edecek ve sizin dünyanızı değiştiriyor. Yeni işler, yeni arkadaşlar getirebilir hayatınıza. Yeni bir amaç, hedef, iş amacı, para amacı, kazanç amacı, bunlarla ilgili ne yapabilirimi düşünmek söz konusu olabilir. Yani ben nasıl para kazanabilirim? Bu zamana kadar belki bir şeyleri yanlış yapıyordun. İşte iki bin yirmi beşte artık bu yanlışlara devam etmeyeceksin. Diyeceksin ki ben bu konuda yanlış yaptım. E, ticari bir kazanç olabilir, bir iş olabilir. İflas etmiş olabilirsin. Tekrar yeniden başlayacağın ama yeni bir grupla, yeni bir nefesle, yeni bir oksijenle başlayacağın bir hayat tarzı seni bekliyor diyebiliriz.
Geçmişte yaptığın yanlışları tekrarlamayacaksın. Satürn seni bu konuda zaten sınavlardan geçirecek. Nedir bu? Dostunla kavga edersin, iş arkadaşındır. Oradan ayrılmak zorunda kalırsın. Yeni bir işe geçiş yaparsın ama o adamı görmek istemediğin içindir. Ama e, buradaki bir kavga senin daha iyi bir iş bulmana sebep olabilir gibi enerjiler söz konusu olacaktır. Yenilere odaklanacaksın. Geçmişi bırakacaksın artık. Bırakma döneminde geldi. E, Plüto Kova'ya geçti zaten. Belki de teknolojik bir şeyler yapacak boğa burçları. Teknolojiyle ticarette bir kazanç sağlayacak. Reklamla belki bir şey bir şeylerini yoluna getirecek. Yani bu zamana kadar belki reklama önem vermiyordun. Şimdi belki işlerini reklamla yöneteceksin. Yani bir şekilde artık çağa ayak uyduracağın ve böyle bu teknolojiden de yararlanabileceğini gösteriyor bize. Sağlıkla ilgili de sorumluluklar almanızı sağlayıp şifalanmanızı istiyor Satürn aynı zamanda. Yani diyor ki e, sağlıkla ilgili bir problem varsa bununla ilgili sana ne zarar veriyorsa bunu yapmaman için bir uyarı gelebilir iki bin yirmi beşte. Yani der ki bir şey çok içiyorsundur, birçok zararı vardır. Şeker çok yiyorsundur, belki diyabet hastalığı gelir. Belki tuzlu tuzu seversin, seviyorsundur. Sana diyet yap, tansiyon hastası oldun diyebilir. Yani biraz Satürn seni sevdiğin şeyleri kısıtlayarak ama sağlıklı bir şifalanmanı da yol açacaktır. Bunu sakın unutma. Boğa burcu biraz böyle yemeği de seversiniz. Böyle güzel yemekleri seversiniz ya da böyle hani zevkinize düşkünsünüz. Belki o zevk sana sağlığına zarar vereceği için işte Satürn seni bu konularda sınavlara tabi tutacak. Dikkatli olman gerekiyor. Evet, baktığımda sorumluluk alacaksın ve şifalanacaksın diye görünüyor. Haritalara bakmak gerekiyor yine. Şahsi haritalara dediğim gibi burada bir Mars varsa mesela Satürn'ün yanında e, buradaki bu belki de seni kısıtlayan şey e, senin kötülüğünü de isteyebilir gibi enerjiler de olabiliyor. O yüzden tabii ki haritanızdaki gezegenler, etrafındaki gezegenler çok önemli. Ama genel olarak bir boğa burcuysanız bundan e, bir kendinize böyle bir not alabilirsiniz. Ne yapmanız gerektiğini Satürn bize söylüyor. Ve onun dışında e, Jüpiter Mayıs iki bin yirmi dörtten Haziran iki bin yirmi beşe kadar bolluk bereket getirecek arkadaşlar. Yalnız fazla yemek yemek, fazla zevke düşkün olmak, böyle şeylerden e, hayatınıza geçebilir. Yani işte şimdi para kazandıkça ne olur? Daha lüks yere gideyim, daha lüks kıyafet alayım gibi enerjiler söz konusu olacaktır. Tutumlu olun lütfen. Bir boğa burcuysanız fazla aşırı harcamalara karşı iki bin yirmi beşte özellikle Haziran iki bin yirmi beşe kadar, Mayıs'tan Haziran iki bin yirmi beşe kadar dikkatli olmanız gereken bir dönem var efendim.
Ev almak için uygun bir zaman mı? Evet, uygun bir zaman. Ee, ve bu ev size bolluk, şans getirecektir. Taşınmalar olabilir. Evle ilgili belki kafanızda bir soru işareti varsa bunlar, işte uzun zamandır bir ev, evle ilgili taşınma düşünüyordunuz. Bir tadilat düşünüyordunuz. İşte doğru zamanlar iki bin yirmi beşte bunları yapmanız için de Jüpiter size evet böyle bir şans verecek. Bir kapı açacak. Ee, belki işte yeni biriyle tanışırsın. Gel şu evi şöyle yapalım der. Bir arkadaşın evi vardır, boşaltır, sen geçersin kiraya oraya gibi enerjiler söz konusu olacaktır. Evet, yeni bir evde size şans, bolluk getirecektir arkadaşlar. Evet, ne var? Tabii ki Boğa burcunda şunu da söyleyebilirim ki e, yeni işler, yeni evler, gayrimenkuller, yeni oluşacak e, kararlar hayatınızı gerçekten olumlu yönde etkileyecek. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. iki bin yirmi beşte e, Kuzey Ay düğümü, düğümler çok önemli. Biliyorsunuz ki hayatımızda düğümler çok önemli yer kaplıyor. Kuzey Ay düğümü ve e, Güney Ay düğümü, Kuzey Ay düğümü Balık Başak aksında olacaksınız. Ve sosyalleşirken temiz titiz davranacaksınız. Yani benim şimdi telefonum rehberim, telefon rehberim var değil mi? Alıyorum elime telefonumu. İşte bilmem ne falan bir insan var ama hiç işime yaramıyor. İşte bana belki de beni görüp <laughs> belki de işlerime hatta engel oluyor. Yani enerjisinden hoşlanmıyorum bu insanın, engelleyeceksin gibi şeyler. Yani sosyal sitende e, temizlik yapabilirsin. İşte uzun zamandır böyle silmek istediğin insanlar vardır, silemiyorsundur. E, görmek istemiyorsundur, görüyorsunuz gibi enerji. Bu insanları tamamıyla boşaltacaksın, temizleyeceksin, titizleneceksin. Enerjini temizleyeceksin, her şeyden önemlisi. Aurana iyi gelen insanları etrafında toplayacaksın. Bu dönem bir boğa burcuysan şunu da yapabilirsin. Sana meditasyon yapan biriyle tanışırsın. Onunla ilişkiyi devam ettirebilirsin. Aşk hayatında özellikle. Enerji çalışmaları yapan bir arkadaşın vardır. Onunla daha samimi olabilirsin. Enerji, pozitif enerji, e, böyle hani kuantum felsefesi, biraz böyle bu tür şeylere belki bu zamana kadar hiç incelemiyordun, araştırmıyordun. Araştıracaksın, bu tür şeylerin içinde bulacaksın kendini ve doğruluğunu e, kabul etmek. Böyle hani bazı inançlar vardır ya, tabuları yıkmak Boğa burcuna iyi gelecektir. Bunu söyleyebilirim. Ama boş işler dediğin şeyleri gerçekten de kendin de yapacaksın. Belki ritüel yapacaksın. Uzun, belki inanmıyordun. Bir boğa burcusun, ritüel yapacaksın. Dileğinin kabul olduğunu göreceksin. Aa diyeceksin, işe yaradı gibi enerjiler hayatında olacaktır. E, aşkta God Venüs'ten geçiyor. Yani Güney Ay düğümünün Venüs'ten geçiyor. İlişkide kötü giden sorunlu ilişkilerin varsa demiştim zaten demin, temizleyip silip atacaksın ve bunlar sana iyi gelecek. Boşanmalar olabilir. Bir boğa burcuysan Uzun zamandır kötü giden bir ilişkin var. beş yıllık, altı yıllık, on yıllık, yirmi yıllık evlilik. Yani diyorsun ki boğasın ya. Kadınları da şeydir böyle, eşine sadakatlidir der ki hep, ya ben der e, uzun zamandır bu adamla birlikteyim, kolay kolay hani ben bu evliliği yıkmayayım, devam etsin. Çoluk çocuk da büyüdü işte, halihazırda belki bir evin de var başını sokacak. Hani böyle bir devam etsin dediğin ilişkileri gözden geçirip hayatın aslında çok kısa olduğunu fark edip özellikle boğa burçları e, bu evlilikleri bitirebilirsiniz efendim. Evet, iki bin yirmi beş yılında belki de uzun zamandır yaşamıyorum ki ben bu adamla. Böyle hani kendi halinde bir adam geliyor gidiyor ama bana bir faydası yok. Bana bir getirisi yok. Benim hayat enerjimi hatta dibe çöküyor, çök, çökertiyor dediğin ilişkiler, sorunlu ilişkiler bitecek arkadaşlar. Evet, bunu söyleyebilirim. Boşanmalar olabilir. Ee, kazanç aşkta pek fazla görünmeyebilir. iki bin yirmi beş yılı belki de uzun zamandır e, dikkat etmen gereken bir ilişki hakkında sana doneler verecek. İşte diyecek ki bu insan sana göre değil. Bak bak böyle böyle kötü kötü yanları var. Sen iyi bir insan zannediyorsun belki hayatındaki insanı. Bununla ilgili belki de hayatındaki insanla ilgili sana doneler, belgeler, fikirler verecek ve boşanmalar olabilir. Ne yazık ki üzüntülüyüm bu konuda ama bu boşanmalar sana e, Jüpiter'in de enerjisiyle birlikte gerçekten hayırlı gelecek. Yani böyle yeni bir sen olacaksın. Böyle kendini iyi hissedeceksin, özgür hissedeceksin. Diyeceksin ki ya ben bunca yıl bu adamı niye çekmişim, ben bunca yıl bu kadını niye çekmişim diyeceğin enerjiler. Ya da dediğim gibi uzun zamandır bir ilişkim var. Bununla ilgili de belki evlilik kararı almak da söz konusu olabilir. Bunun yanında belki de işte bu, bu zamana kadar evlenmeyen bir boğaydın aman evliliğe ne gerek var falan diyen bir boğasın. Ama e, bu seni Gat'taki Venüs'ten geçişi, Venüs aşk demek, biliyorsun ki bir anda aşık olabilirsin. Bir anda evlilik kararı alabilirsin. Bunun yanında. Yani hani uzun zamandır değil de böyle bir anda ay işte aradığım kadını buldum deyip belki de evlilikler de gündeme gelebilir bir boğa burcuysan. E, bu manada dikkatli olmanızı da öneririm. Dikkat edin lütfen. Ve Merkür yılın son günü Akrep'te retro yapacak. E, retrolarda imza atmamaya lütfen dikkat edin. Ben retroları da böyle bir size yine söylemek istiyorum. Evet, Boğa burcu retrolar önemli efendim. iki bin yirmi beş yılının en önemli sorunları belki de retrolarda ortaya çıkacaktır. O yüzden iki bin yirmi beş yılı şimdi başlıyorum. Sizler de lütfen not alın. Ben de böyle tarihleri unutuyorum. O yüzden benim migrenim var, baş ağrım olduğu için tarihleri unutuyorum. Hep böyle yazıyorum, not alıyorum. Sizler de lütfen yazın. Bir yere not alın. Bu tarihler önemli efendim. Öncelikle Mars Retrosu ile başlıyorum.
altı Aralık iki bin yirmi dört Aslan Burcu'nda seyahat edecek. yirmi beş Şubat iki bin yirmi beş Yengeç Burcu'nda sona erecek. Yalnız Mars neydi? Hayat enerjimiz, yaşam felsefemiz, yaşam enerjimizin yüksek olması gibi şeyler olduğu için bu tarihlerde enerjimiz düşebilir. Bu konuda boğa burçları böyle ben niye böyleyim, hasta mıyım, seken miyim, ne oldu bana, büyü mü yaptılar, nazar mı var demeyin. <laughs> Çünkü böyle şeyler söyler boğa burçları. altı Aralık efendim iki bin yirmi dörtten bu yana kendinizi böyle hissediyorsanız bu Mars retrosundan kaynaklanıyor efendim, söyleyebilirim. Ve yirmi beş Şubat'a kadar da bu altı Aralık iki bin yirmi dörtten yirmi beş Şubat'a kadar bizleri etkileyecek. Yani şurada iki üç aylık bir dönem. Kendiniz böyle halsiz, sakin, işte hasta mıyım ben, kötü müyüm ben, bana nazar mı değdi gibi enerjilere girmeyin lütfen. Retrodan kaynaklanacak, kaynaklanacak biraz böyle düşüşler, enerjinizde düşüşler olabilir. Venüs retrosu var efendim. Şans, şans konusunda belki işte aşkta şans, işte şans. iki Mart iki bin yirmi beş Koç burcunda başlayacak. on üç Nisan iki bin yirmi beş Balık burcunda son bulacak Venüs retrosu. Bu tarihleri lütfen not alın. Bu tarihler hayatınızdaki e, retroları gösteriyor ve retrolar bizler için hayatımızda bazı sorunları getirebilir. Jüpiter retrosu on bir Kasım iki bin yirmi beş Yengeç burcundan on Mart iki bin yirmi altı Yengeç yine aynı burcunda devam ederek son buluyor. Ama Jüpiter retrosu da şunu söylüyor ki aile kurmak istiyorsan dikkatli olman gerekiyor bu tarihlerde. Bir şey yapmak istiyorsan, genişletmek istiyorsan işine dikkat etmen gerekiyor. Ha böyle bir şeyler alırsın, tadilat yaparsın falan gibi enerjiler ama bunları yapmaman gerekiyor bu tarihlerde. Veya işte şans oyunu oynuyorsun, dikkat etmen gerekiyor. Biraz böyle dur, şansında azalmalar söz konusu olabilir ve kendini şanssız ilan edebilirsin bu retrodan. Sen şanssız değilsin. Satürn retrosu var. on üç Temmuz iki bin yirmi beş Koç burcundan yirmi yedi Kasım iki bin yirmi beş Balık burcunda son bulacak. Ee, Satürn'de neydi zaten biliyorsun. Satürn hep söylüyorum. Retro tarihlerinde çok dikkat etmemiz gerekiyor. Biraz durağan zamanı geçiyoruz. Yani sakin ol. Bu dönem meditasyon yap. Biraz böyle kendi iç dünyana e, kapıl. Böyle her şeyi böyle öne çıkma. Her şeyde böyle liderlik vasfını öne çıkarma. Buna dikkat et. Herkese yardım etme gibi eğilimlerde bulunma yani. E, Merkür Retrosu var. En önemlisi bu. Bence bütün burçlara tek tek bunları anlatacağım arkadaşlar. Hep aynı şeyi söylüyor demeyin lütfen. E, şunu dikkat edin. on beş Mart iki bin yirmi beş Koç burcundan yedi Nisan iki bin yirmi beş Balık burcunda son bulacak ilk retromuz bu. iki bin yirmi beşin ilk Merkür retrosu efendim on beş Mart'ta başlayacak. yedi Nisan'da son bulacak.
Önemli. Bu tarihi lütfen not alın. on sekiz Temmuz iki bin yirmi beş Aslan'da başlayıp yine Aslan'da devam edip on bir Ağustos'a kadar sürecek yine bir re-, ikinci Merkür Retromuz var. Aslan'da olacağı için tabii ki hayatımızda, e, özellikle de iş ve kariyer anlamında, güç anlamında biraz dikkat etmemiz gereken dönem olmuş oluyor. Lütfen bunlara dikkat edelim. E, ve üçüncü retro, son retromuzda Merkür Retrosu dokuz Kasım iki bin yirmi beşte Yay burcunda başlayacak. yirmi dokuz Kasım iki bin yirmi beş, yani dokuzdan yirmi dokuza kadar da sabırlı olun lütfen. Her şeye öfkelenmeyin, her şeye sinirlenmeyin, imza atmayın. Hemen bilmediğiniz bir şekilde dolandırılabilirsiniz, kandırılabilirsiniz. Her şeyi böyle anlaşma yapmaya kalkmayın. İş ve kariyerde özellikle lütfen. Tamam, tutkulusunuzdur, çok güzel bir iş gelmiştir. Böyle hani içi içinizi kıpırdıyor, diyorsunuz ki yeni bir iş geldi, aman yeni bir şey oldu. Hemen e, anlaşma yapmayın, hemen imzalamayın. Kandırılma etkiniz fazla olabilir. Lütfen buna dikkat edin. Son retromuz da bu. dokuz Kasım yirmi dokuz Kasım arasında boğalar dikkat ederlerse sevinirim. Ve Uranüs retrosu var. altı Eylül iki bin yirmi beş İkizler Burcu'ndan üç Şubat iki bin yirmi altıya kadar Boğa Burcu'na, yani sizin burcunuza geçiş yapacak. O yüzden e, biraz bu Uranüs retrosu da sizi şok edecek olaylar yaratabilir hayatınızda. Dikkat etmeniz gerekiyor. En azından üç Şubat'a kadar bazı konularda e, niye böyle oldu, niye şöyle oldu gibi e, kendinizi böyle kaygı yapacak sorular sormayın. Çünkü Uranüs retrosu var. Ondan dolayı kaynaklanan şeyler olabilir hayatınızda. Evet arkadaşlar, şanslı günlerimiz de var tabii ki. Boğa burçları, sizlerin şanslı günlerini söylüyorum. yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş Haziran tüm burçlarda Güneş Jüpiter kavuşumu var efendim. Çok güzel bir zaman dilimi. Çünkü Yusufçuk günleri diye geçiyor. Evet, e, bu zaten kutsal kitaplarımızda da var. Hazreti Yusuf'u e, ilgilendiren bir olay. Şimdi bunları böyle girmek istemiyorum. Ama özel gün diyebiliriz bu günlere. Özel karma günleri diyebiliriz. İlahi adalet, ilahi güç verir bize ve bereketli işler yapmamıza yol açabilir. Şans, ilahi güç. Hani böyle elin kolun bağlı olur, dersin ki ya ben buradan nasıl kurtulacağım Allah'ım, işte bu hastalıktan nasıl şifa bulacağım ya Rabbim dediğin zamanlar vardır ya, çok sıkıştığın, böyle gerçekten dua ederken de ya kimse beni duymuyor, sesimi duyan var mı falan diyorduk yani. İşte yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş Haziran ilahi bir kuvvet, güç verecek sana ve sen o zincirleri kıracaksın. Ve sen o kapıları açacaksın. Yani e, bir yerden karşına niyetinle ilgili, dileğinle ilgili kapılar açılacak ve hayatın olumlu yönde gelişecek. Yengeç burcundaki yeni ayla birlikte kalıcı beraberlikler, kalıcı güzel, şanslı günler seni bulacaktır. Ve altı Temmuz iki bin yirmi beşte zaten Güneş Sirius kavuşumu var.
Bu yıldız da biliyorsun ki kraliyet yıldızı, şans yıldızı. Hayatımızda güneşle de buluşunca inanılmaz güzel star olabilirsin. Ee, bir şeyin böyle başındadırsın. Onun hani herkes sana gıpta eder. Böyle kıskanarak bakılan insan olabilirsin. Böyle bir evlilik yaparsın mesela. Herkesin gözü eşinde olur gibi enerjiler. Yani şanslı zamanların olacaktı. Bunu söyleyebilirim. Bu arada işte. <laughs> Evet. Ve e, niyetlerin, dileklerinde Güneş Sirius kavuşumunda güzel dilekler dilersen kabul olacak. Hayatına güzellikler gelecektir. Evet, böyle şanslı günleri de söylemiş oldum. E, Boğa burcuna da bakmış olduk arkadaşlar. Evet, e, böyle kısa kısa da olsa sizlere böyle küçük küçük de olsa yirmi dakika otuz dakika videolar çekip e, iki bin yirmi beş yılında neler yapmanız gerektiğini, nelere dikkat etmeniz gerektiğini tarihleriyle birlikte veriyorum. Bu tarihleri lütfen not alın. Bu tarihler çok önemli. Hani böyle bir şey olduğunda içiniz bir daraldı, bir şey oldu. Ay niye ben böyleyim dediğinizde bir tarihe bakın, bir retroya bakın. Meltem abla böyle demişti. Bak ben bu tarihte şunu yaşıyorum ama bunu bu şekilde atlatacağım diyeceğinizi şimdiden duyar gibiyim. Evet. Ee, ve sizler için çalıştım arkadaşlar. Sabaha kadar çalıştım. Gerçekten de sabah dörde kadar astroloji çalıştım. Gezegenleri tek tek çıkardım. Sizin için çalıştım ve bu tarihe dikkat edenler gerçekten de hayatlarında çok güzel yollar alacak, işleri açılacak ve e, ummadığınız yerlerde ummadığınız sürprizler karşınıza gelecek. Evet, bunu da söylemek istiyorum. E, ve ne diyoruz efendim? Tarotçu Meltem'de kal, sağlıklı kal, mutlu kal, güzel dostluklarla kal, aşkla kal, parayla kal. Ve her şeyden önemlisi iki bin yirmi beşte de Rabbimle kal. Hoşça kal.